Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak sizlerle eğitimin modellemesi ve öğreticilik konusuyla ilgili güzel bir bilinçli farkındalığa uyanış e, konusu e, hikaye üzerinde anlatmaya çalışacağız. Yani görsellik kafada, beyinde, e, zihinde nasıl kalıcı oluyorsa aynı şekilde hikaye, hikayevari anlatılan konular da insan zihninde canlılık kazanması ve öğrenmeyi pekiştirmesi adına çok daha etkili oldukları bilinen bir gerçek. Hikayemizin adı Amca Diyen Papağan. Adamın biri güzel bir papağan satın alarak eve getiriyor ve başlıyor konuşmayı öğretmeye. Konuşmayı öğretmesi konusunda da özellikle papağana amca demesini istiyormuş. Günlerce hatta aylarca uğraşmış papağana tek kelime öğretmeyi ne yazık ki başaramamış. Adam bu kadar şeyin üzerine, gerginliğin üzerine iyice sinirlenmiş ve en son günde artık e, ne kadar söyletmeye çalışsa da amca dedirtemeyince papağanın sinirden papağanın bir tüyünü kopararak amca de bakayım diye bağırmış papağana. Papağandan yine ses çıkmayınca her seferinde e, amca diyerek hayvanın tüylerini tek tek yolmuş. Tüylerini tamamen yolduğu papağanı en sonunda da kızgınlığını e, atamamış üstünden e, ki papağanı tavuk kümesine, tavukların içine atmış. Sabaha karşı kümesten gürültüler gelmeye başlamış. Kümese giden adam bir de ne görsün. Papağan bir tavuğun üzerine çıkmış, tavuğun tüylerini tek tek yolarak her seferinde tavuğun tüylerini yolarken amca de bakayım de, amca de bakayım diye bağırıyormuş. Bir insana bir şey öğretmek istiyorsanız çok sabırlı ve esnek olmalısınız. Öğrenme kişinin istemesi ve bilgiyi veren kişiyi sevmesi ile mümkün olur ve pekişir. Yani e, ilgi ile öğretilme ilgiyle olmalıdır. İlgiyi karşıdaki insana vermediğiniz sürece bilgiyi aktaramazsınız. Aktarsanız bile o bilgi kalıcı olmaz. Papağan ve amca e, dedirtme hikayesi üzerinden de görüldüğü gibi ilgi olmadan bilgi aktarılmıyor. Öğrenme sırasında göstermiş olduğumuz olumsuz davranışlar kişinin bilgiyi öğrenmesine değil, aksine kişinin bilgiyi reddetmesine ve öğrenememesine neden olacağı gibi davranışları aynen modellemesine de sebep olmaktadır.
Ne öğrettiğimizden çok karşıdakinin bizden ne aldığı çok önemlidir. Burada bilgiyi aktarırken ilgili olmamız ve onu ilgiyle aktarmamız hususuna çok dikkat etmemiz gereken önemli ince bir ayar vardır. İlgi olmadan sevgi, sevgi olmadan da bilgi aktarımı gerçekleşmiyor. Bugünkü eğitim sistemimizde öğretmenlerin öğrencilere çok fazla bir şey aktaramamalarının altında yatan en önemli etken, öğretmenin otorite olarak bir şey öğretmeye çalışmasıdır. Yani öğrenci ile ilgi ile arkadaş olmuyor ki öğrenci o şeyi öğrenmeye meyilli, istekli olsun, meraklı olsun. Öğretmen öğrencisine bir şey öğretmek istiyorsa önce ona ilgili e, davranacak, sevgiyle yaklaşacak. Ondan sonra öğrenci o öğretmendeki erdemi gördükten sonra onu öğrenmeye merakla meyledecektir. İlgiyle, sevgiyle eğiticilik yaptığınız bir bilinçli farkındalığa uyanmanız dilekleriyle bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.